Görünür derinlik. Göz cisimleri göze gelen ışınlar doğrultusunda görür. Göz ile cisim aynı ortamda olursa cisimden çıkan ışınlar göze kırılmadan geldiği için göz cismi olduğu yerde görür. Cisimden çıkan ışınlar göze gelirken kırılmaya uğrayarak gelirse cisim bulunduğu yerden farklı yerde görülür. Birincisi, az kırıcı ortamda çok kırıcı ortama bakış. Su içinde bulunan bir cisme normale yakın doğrultuda bakan göz, cismi su yüzeyine daha yakın bir yerde görür. Buna az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama bakan gözlemci, cisimleri kendisine yaklaşırmış gibi görür. Gözlemcinin sıvı yüzeyine olan uzaklığı görünür derinliği etkilemez. Evet, burada görüyoruz. Öncelikli olarak şurada bir K cismimiz var. K cisminden bir ışık ışınını çıkardık. Şu şekilde gönderdik. Bu ışık ışını burada kırılmaya uğradı. Normalden uzaklaştı ve gözümüze şu şekilde geldi. Dikkatlice baktığımızda gözümüze gelirken doğrultusunu değiştirdi. Doğrultusuna baktığımızda işte şu doğrultu oluştu. Ve K cismini şurada K üssü olarak bize daha yakın gördü. Burada bu yaklaşmayı, yani H üssünü etkileyen etkenlere baktığımızda birincisi görünür derinlik dediğimiz bu derinliği etkileyen şeyler bir gerçek derinlik, yani H bu olayı etkilemiştir. İkincisi birinci ortamın ışığı kırma indisi. İkincisi ikinci ortamın ışığı kırma indisi etkilemiştir. Dikkat edersek şu gözümüzün şuraya olan uzaklığı olayı etkilememiştir. Dolayısıyla gözün nereden baktığı önemli değildir. Burada ifademize baktığımızda H üssü ifadesi eşittir H çarpı N bir bölü N iki şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bu durumda dikkatlice baktığımız takdirde ikinci ortamın kırma indisinin daha büyük olduğunu görüyoruz. H üssü küçüktür H olacaktır. Dolayısıyla cisim göze biraz yaklaşmış olacaktır. İkincisi çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama bakış. Su içerisindeki göz havadaki K cisminin olduğu yerden daha uzak görür. Buna göre çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama bakan gözlemci cisimleri kendisinden uzaklaşmış gibi görür. Evet, burada hemen ışınımızı çiziyoruz. K noktasına bakıyoruz. K noktasından bir ışın geliyor göze doğru. Bu ışın burada kırıldı ve gözümüze şu şekilde geldi. Bizim için önemli olan göze geliş doğrultusudur. Göze geliş doğrultusu bu olduğuna göre ışınımızı biz şu şekilde kırdık ve doğrultusunun şöyle olduğunu gördük. K noktasını biz daha yukarıda şurada K üssü olarak görürüz. Dolayısıyla göze daha uzakta bir yerde görmüş olduk. Buradaki H üssü ifadesine baktığımızda H üssü eşittir H çarpı, evet şu H çarpı N iki bölü N bir yazabiliriz. Burada dikkat edilirse N iki büyüktür N bir olduğu için H üssü de büyüktür H olacaktır. Dolayısıyla ifademizde uzaklaşmış olduğunu ne yapıyoruz? Görebiliyoruz.
Işığı kırma indisleri N bir, N iki ve N üç olan saydam ortamlara normale yakın doğrultuda bakan göz K cisminin K üssü noktasında görür. K üssünün sıvı yüzeyine olan uzaklığı H üssü ise, evet ifademize baktığımızda H üssü ifadesi eşittir N hava çarpı H bir bölü N bir, H iki bölü N iki, H üç bölü N üç şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla buradaki H üssü mesafesine baktığımızda H üssü mesafesi H bir artı H iki artı H üç mesafelerinden daha küçük olacaktır. Dolayısıyla biraz daha yaklaşmış olarak görebiliriz. Işığı kırma indisleri N X, N Y, N Z olan X, Y, Z saydam ortamları şekildeki gibidir. Bu ortamlarda normale yakın doğrultuda bakan G bir ve G iki gözlemcileri K cismini K üssü noktasında gördüklerine göre ortamların kırma indisleri N X, N Y, N Z arasındaki ilişki nedir? Evet, şekil çizerek sonuca varabiliriz. Öncelikli olarak K cismini daha uzakta görebilmek için evet ışığımızı şu şekilde gönderdik. Evet, bu görmüş olduğumuz ışınımız normal doğrultusunda hareket ederken, şu şekilde kendi doğrultusunda hareket ederken kırılmaya uğrayacak. Eğer bu görmüş olduğumuz kırılma e, şu şekilde olursa, şu şekilde olursa, evet bu doğrultuda olduğu takdirde bu kırılan ışının uzantısına baktığımızda daha uzaktaki K üssü noktasını gösterebiliyor. Dolayısıyla bizler şu şekilde ışınımızın normalini çiziyoruz. Evet, şurada normal çizgisini çizdik. Gördüğümüz gibi ışınımızın normale yaklaşarak kırıldığını görüyoruz. Bunun anlamı şu: N X ortamı büyüktür N Y ortamı diyebiliriz. Diğer tarafta aynı işlemi yaparsak, aynı işlemi yaptığımız takdirde ışınımızın şu şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Işın şu şekilde geldi ve bu gelen ışınımızın gitme doğrultusuna baktığımızda şu şekilde hareket ettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Eğer bu ışın gitme doğrultusundan saparak şu şekilde hareket ederse, evet şu şekilde hareket ederse, e, uzantısının, ışınımızın uzantısının e, K üssü noktasını gösterdiğini görebiliriz. Bunun anlamı şu: normal doğrultusunu çizdiğimiz takdirde ışınımızın normal doğrultusu dediğimiz doğrultudan uzaklaşmış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada N Y indisinin N Z indisinden büyük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sıralamayı yaptığımız takdirde N X en büyük olacaktır, sonra N Y, sonra ise N Z şeklinde sıralayabiliriz. K cismi saydam küresel yüzeyin merkezinde ise göze gelen ışınların kırılma olmayacağından göz cismi olduğu yerde görür. Evet, burada bir ışıklı cismimiz olsun. Bu ışıklı cisimden çıkan ışınlar küresel yüzeyde kırılmaya uğramadan karşı tarafa varacaktır. Dolayısıyla kırılma olmadığından dolayı karşı taraftan bakan gözümüz cisimleri olduğu yerde ne yapacaktır? Görecektir. Dolayısıyla burada farklı bir yerde görünme söz konusu olmayacaktır.
K cismi merkezden daha yakında ise göze gelen ışınlar şekildeki gibi kırıldığından göz K cismini kendisine yaklaşmış gibi görür. Evet, burada bir cismimiz var. Bu görmüş olduğumuz cisimden ışıklar çıkararaktan hareket ediyoruz. Öncelikli olarak şu şekilde bir ışın gönderdik. Bu ışın e, normal doğrultudan uzaklaşacak şekilde şu şekilde kırıldı ve şu şekilde hareket etti. Buraya baktığımızda normal doğrultudan uzaklaşan bu ışının doğrultusunun şu şekilde K üssü noktasına gittiğini görüyoruz. Aynı işlemi buradan yaptığımız takdirde ışınımızın şu şekilde hareket edip, evet, burada normalden uzaklaşacak şekilde kırıldığını görüyoruz. Ve bu kırılan ışının uzantısının yine şuraya gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla göz K cismini bulunduğu yerden daha yakında K üssü noktasında görecektir. K cismi merkezden uzakta ise göze gelen ışınlar şekildeki gibi kırıldığından göz K cismini kendisinden uzaklaşmış gibi görür. Evet, merkezimiz şurası. K cismimiz biraz daha merkezden uzakta. Hemen ışınlar göndererekten bakıyoruz. K cisminden çıkan bir ışın şu şekilde geldi ve şuraya ulaştı. Evet, burada gördüğümüz gibi normal çizgimizi görüyoruz. Bu normal çizgimizden uzaklaşacak şekilde ışınımız kırıldı ve hareketini şu şekilde tamamladı. Buraya baktığımızda bu uzaklaşan bu ışınımızın doğrultusuna baktığımız takdirde doğrultusunun şu şekilde şu noktaya gittiğini ne yapıyoruz görüyoruz. Aynı işlemi yukarıda yaptığımız takdirde evet, ışınımız şu şekilde geldi şu noktaya. Bu noktada ışınımız kırıldı. Normalden uzaklaşacak şekilde kırıldı. Ve yine burada kırılan bu ışının uzantısına baktığımız takdirde uzantısının şu şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ve bunlar burada kesiştiğine göre K cisminin görüntüsü burada K üssünde meydana gelecek. Göz kendisine daha uzakta bir noktada görecektir. Şekildeki gibi kesilmiş bir kürede göz K cismini kendisine yaklaşmış olarak görür. Evet, burada bir K cismimiz var. Bu görmüş olduğumuz K cisminin görüntüsünün nerede meydana geleceğini şu şekilde bulabiliriz. Birincisi, ışınlarımızı şu şekilde gönderiyoruz. Evet, bu şekilde gönderdiğimiz bu ışın normal doğrultusu dediğimiz şu doğrultudan uzaklaşacak şekilde şöyle kırıldı, hareket etti. Evet, bu kırılan ışına baktığımızda bu ışının doğrultusunu çizdiğimizde şu şekilde olacaktır. Evet, ikinci ışınımızı yukarıya gönderiyoruz şu şekilde. Evet, bu ışınımız da normalden uzaklaşacak şekilde şu şekilde kırıldı. Ve bunun da uzantısına baktığımızda uzantısının şu şekilde olduğunu görüyoruz. Bu iki uzantının şurada kesiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada görüntü meydana gelecek. Bu görüntü göze daha yakında oluşmuş oldu.
Işığın mercek biçimindeki ortamlarda kırılması. Mercek biçimindeki küresel yüzeylere gelen paralel ışınlar şekildeki gibi F noktasında odaklanarak kırılır. Evet, ışınlarımızı çiziyoruz. Öncelikli olarak ışınımızın şöyle bir geliş doğrultusu var. Işınımız bu geliş doğrultusu dik olduğu için cama girerken kırılmayacak. Bu şekilde hareket edecek ve bu noktaya kadar gelecek. Evet, burada dikkatlice baktığımızda hemen normal çizgisi dediğimiz çizgimizi şu şekilde çizdik. Evet, ışınlarımız e, cam ortamından hava ortamına çıkarken normalden uzaklaşacak şekilde kırıldılar ve şu şekilde hareket etti. Aynı şekilde diğer ışınımıza bakıyoruz. Diğer ışınımız da yine cama kırılmadan girdi ve normal çizgisine bakıyoruz. Normal çizgisini şu şekilde çizdik. Normal çizgimizden uzaklaşacak şekilde ışınımız tekrar hareket etti ve şu şekilde ışınımız kırıldı ve kesişen, kırılan bu ışınlar şurada kesişmiş oldu. Dolayısıyla bizler şöyle diyebiliriz. Her iki ışın da normalden uzaklaşarak bu şekilde kırıldığında bunlar odak noktası dediğimiz F noktasında kesiştiler ve bundan sonra ışınlar tekrar buradan hareket ettiler. İkincisi, şu şekilde bir eğrisel yüzeye baktığımız takdirde yine ışınlarımıza bakıyoruz. Yine ışınlarımız şu şekilde kırılmadan buraya kadar ilerledi ve bundan sonra da bizim normal çizgisi dediğimiz çizgimizi çiziyoruz. Normal çizgisine baktığımızda evet O noktasından şu şekilde normal çizgimizi çizdik. Ve ışınımız bu normal çizgisi dediğimiz çizgiden yine uzaklaşarak şu şekilde ne yaptı? Kırıldı. Evet, bunun gösterdiği uzantıya baktığımız takdirde bu uzantının şu şekilde olduğunu görüyoruz. Işınların uzantısının şu şekilde hareket ettiğini görüyoruz. İkincisi, yine ışınımızın şu şekilde kırılmadan ortama geldiğini gördük. Ve burada normal çizgisini çiziyoruz. Normal çizgimize baktığımızda evet normal çizgimizin şu şekilde olduğunu görüyoruz. Normal çizgisinden uzaklaşarak ışının kırılmasını da şu şekilde söyleyebiliriz. Evet, yine bunun uzantısına baktığımız takdirde bu uzantının da şu şekilde olduğunu görüyoruz. Evet, bunlar burada kesiştiğine göre buraya bizler odak noktası diyoruz. Dolayısıyla küresel yüzeylerde kırılan ışınların bir yerde odaklanmış olduğunu burada görmüş.